Sevgili arkadaşlar, bugün mutluluğu konuşacağız. Çok peşinde olduğumuz bir şey. Benim de yaptığım çalışmalarda, insanlarla kurduğum ilişkilerde hep bunu amaç edindiğimiz bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Yaptığım işin de temelinde bu var. Birçok hedefler, birçok listeler, ulaşılması gereken metalar, evler, arabalar, ilişkiler, parasal büyüklükler ama bunların hepsinin arkasında yatan tek şey bizi mutluluğa ulaştırmalarını ummamız. Şimdi burada mutluluğu konuştuğumuz zaman ilk iş kendimiz için mutluluğun ne olduğunu tanımlamak olmalı. Toplumun bize dayattığı, aile yapılarımızın, çevremizin dayattığından ziyade bizim için mutluluğun ne olduğunu tam olarak ortaya koymalıyız. Mutluluk kimimize göre başarı, kendine göre başarı kriterlerini gerçekleştirmekten gelen bir şey. Kimine göre evlenip iyi bir yuva kurup aile reisi olabilmek, iyi evlatlar yetiştirebilmek. Kimine göre topluma faydalı bir takım eserler bırakabilmek. Kimine göre sivil toplum kuruluşlarında faydalı çalışmalar yaparak insanlığa katkıda bulunmak. Herkes için değişiyor. Kimine göre maddi zenginlik. İşte bakın bugün içinde bulunduğumuz ortam. Burası bir yat limanı, marina. Burada da çok değişik mutluluk arayışında olan insanlar bir şekilde burada toplanmışlar. Maddi olanaklara ulaşıp ama şimdi bu teknelerin içini dolaşsak gerçek mutluluğu yaşayan kaç kişi var acaba? Ya da buralarda bulunamayıp ortalama maddi imkanlarda olup kendini çok mutlu hisseden insanlar yok mu? Bunlar tartışma konusu. O yüzden toplumun bize dayattıklarından ziyade kendi mutluluk tanımımızı iyi yapmamız gerekiyor. Bunu ortaya koyduğumuz zaman çok daha anlamlı hedefler oluşturabiliyoruz bir kere. Değerlerimiz, başarı kriterlerimiz ve mutluluğun bize nasıl sağlanacağı ile ilgili fikrimiz. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde zaten bir vizyon ortaya çıkıyor. Buna ulaşacağımız hedefler ortaya çıkıyor. Ve şimdi işte benim mutluluk planımdan bahsedeceğim. Bu vizyon doğrultusunda hedefleri koyup, stratejiler oluşturup bu hedeflerin peşine düşmekte, yani gelişimden gelmekte olan mutluluk. Şimdi gelişimden gelen mutluluk dediğimizde şunu anlayacağız. Büyük sıçramalar da olabilir tabii ki hedeflere doğru ama küçük adımlardan bile mutlu olabilmek. İyi bir fizik inşa etmekse amacınız, her gün o spor salonuna gidip ağırlık kaldırmaktan, eve gelip sağlıklı bir öğün yemekten sonra o mutluluğu yaşarsınız. Entelektüel kapasitenizi, iş, bilgi ve birikiminizi ileriye taşımaksa hedefiniz, her gün yaptığınız araştırmalardan, izlediğiniz bir eğitim videosundan sonra, okuduğunuz 10 sayfa kitaptan sonra o mutluluğu hissedersiniz. İletişim becerilerinizde, ilişkilerinizde bir ilerleme istiyorsanız, öğrendiğiniz teknikleri uygulayıp ufak sonuçlar aldığınızda bile Geliştiğinizi hissedip mutlu olabilirsiniz. Ve bu mutluluk süreklidir arkadaşlar. If then tarzı mutluluktan çok farklıdır. İngilizce'de yani if then, eğer olursa, olduktan sonra gibi düşünün. Evlendikten sonra mutlu olacağım. Okulu bitirdikten sonra mutlu olacağım. Milyoner olduğumda mutlu olacağım. Buraya bir yat demirlediğimde milyoner olacağım. Mutlu olacağım. İyi bir fiziğe sahip olduğumda mutlu olacağım. Çocuğum olduğunda mutlu olacağım. O evlendiğinde, torunum olduğunda mutlu olacağım derken sürekli mutluluğun peşinden koşan bir yapı. Bu mutlulukları elde ettiğimizde de çok çabuk sönüyorlar yani. Bir araba alıyorsunuz, bir hafta sonra kanıksıyorsunuz. Artık sizin için normal bir hale geliyor. Pek bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla arkadaşlarım, geliştiğinizi hissedip, hedeflerinizin uğrunda çalıştığınızı ve sürekli ileri gittiğinizi görüp, mesela her ay maddi birikimlerinizde bir artış, az ya da çok, vücudunuzda bir güzelleşme, kilo verme hedefiniz varsa kilo vermişseniz, kas kütlesi kazanmaksa kas kütlesi kazanmak, daha iyi ilişkiler, arkadaşlıklar kuruyorsanız, toksik insanlar hayatınızdan bir bir çıkarttığınızı görüyorsanız, bunlar çok kıymetli şeyler. Dolayısıyla arkadaşlar bunu bir pratik haline getirmemiz lazım. Yani mutlu olma pratiği. Mutluluğumuz için çaba sarf eden bir insan profili ortaya çıkarmamız lazım. Mutluluğun bizim için ne ifade ettiğini önce bileceğiz, ortaya koyacağız ve o mutluluğu bize getirecek olan adımları atacağız. Olay bundan ibaret. Yani eğer olursa tarzı mutluluğu benimsediğinizi fark ettiyseniz bu videoyu izlediğinizde yapmanız gereken gelişimden gelen mutluluk tarafına geçmek. Burada bir de hedefinken nihai hedefine ulaştığınızda bir mutluluk duyarsınız. O büyük bir mutluluktur zaten. Bir de süreçten dolayı duyduğunuz mutluluk vardır. O süreçteki gelişiminiz, oraya doğru ilerleyişiniz. İşte gelişimden gelen mutluluk tam olarak buradan kaynaklanır. Bunun bir üst mertebesini de videonun sonunda söyleyeyim. Bu da o süreci yaşarken, gelişimden gelen mutluluğu yaşarken edindiğiniz kimliktir arkadaşlar. Yani iyi bir fizik inşa ederken amaç karın kasları, iyi kollarsa ve düzenli spor salonuna gitmek ve sağlıklı beslenmek bu süreçse sağlıklı yaşayan ve düzenli egzersiz yapan biriyim dediğinizde, artık bunu tüm hücrelerinizde hissederek söylediğinizde ne olacağını söyleyeyim, bir kimlik kazanmış olacaksınız. İşte o kimlik asıl mutluluğu size getiren olay oluyor. Ben Düzenli olarak spor yapan, egzersizi yaşam stili haline getirmiş ve sağlıklı beslenen biriyim dediğiniz anda bu kimliği kazanmış oluyorsunuz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Güzel bir günde size böyle bir video çekmek istedim. Bu tarz sohbet videolarımız çeşitli yerlerden artık artarak devam edecek. Hep stüdyo ortamında yapıyoruz videolarımızı ama bunlar da keyifli oluyor. Benim için de pratik oldu doğrusu. İnşallah ses kalitesi, görüntü kalitesi sizi memnun eder. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumlara da mutluluğun sizin için ne olduğunu yazmayı ihmal etmeyin. Abone değilseniz de kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Hepinize mutlu, başarılı bir dönem diliyorum önünüzdeki gelişim sürecinde. Sevgiler.